Herkese merhaba arkadaşlar. Ben yine tarhana yapıyorum. Tarhanaya doyamadım. Ee, bu da değişik bir tarhana arkadaşlar. Şimdi burada neler var? Soğan, e, kapya biber, e, normal yeşil biber var, domates var. E, bunların hepsini güzelce robottan geçirdim ve tencereme aldım. Onları suyu çekilene kadar kaynattım. O bir kenarda bekliyor. Şimdi burada da iki su bardağı kadar kırmızı mercimeğim var. Onu da güzelce haşladım. O da iyice suyunu çektikten sonra onu da tencereme alacağım ve hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Bir taraftan da yoğurdumu koyacağım. Diğer taraftan da yoğurdumu hazırladım. Nohutumu haşladım. Onu robottan geçireceğim. Ee, tabii nanesini koyacağız, tuzunu koyacağız ve hamurumuzu yapacağız arkadaşlar. Şimdi mercimeğim biraz haşlansın. İyice suyu çekilsin. Şöyle altını açayım. Mercimeğimin iyice suyunu çekilene kadar haşlayacağım. Altını biraz kıstım ki taşmasın diye. Ağır ağır bu burada pişecek ve daha sonra hamurumuzu yapımına geçeceğim. Şimdi malzemeleri tekrar sayacağım size. Bakın burada yarım kilo kadar nohutum var. Nohutu güzelce ıslattım. Robotta çektim. Bu nohutumuz. Burada yarım kilodan biraz fazla yoğurdumuz var. Yoğurdun altında yarım kilo soğan, yarım kilo kapya biber, yarım kilo yeşil biber, yarım kilo domatesimiz var. Burada da iki su bardağı kırmızı mercimeğimiz var. Onu da güzelce yıkadım, tertemiz haşladım. Şimdi onların hepsini beraber karıştırıp bir hamur yapacağım. Hamuruna bolca nane, biraz da un koyacağım. Hamurumuzu sabah akşam gidip gelip karıştıracağız. üç dört gün içinde hamurumuz kabaracak. Tarhanalarımızı sermeye başlayacağız. Şimdi tarhanamın ununu da koydum. Şöyle güzelce bir hamur yapacağım. Nanesini de koydum, ununu da koydum. Şöyle tekrar malzemelerini size sayayım. Yarım kilo kapya biberi, yarım kilo kırmızı biber, yarım kilo normal yeşil biber, yarım kilo domates, yarım kilo soğan, iki su bardağı kırmızı mercimek, yarım kilo nohut, biraz şöyle bir avuç kadar nane, yarım kilodan biraz fazla yoğurt koydum. Şimdi güzel bir hamur yapacağım. Bunu sabah akşam yoğuracağım. Tabii yeterince de un koyacağız. Ölçülerini tam olarak şeye, açıklamalar kısmına zaten yazacağım. Şimdi yanlış söylemiş de olabilirim. Video çekerken belki karıştırmış olabilirim. Ölçülerini tam olarak açıklamalar kısmında vereceğim. Ha, bu arada tuz da koydum. Şöyle iki avuç kadar tuz koydum. Tuzunu biraz fazla koyuyorum ki bozulma yapmasın. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım.
Ağzını kapatacağım. Sabaha kadar bu böylece bekleyecek. Sabah kalktığımda tekrar yoğuracağım. Ee, akşamüstü tekrar yoğuracağım. Böyle iki üç gün yoğuracağız. İyice hamurumuz güzelce ekşiyip kabarana kadar birkaç gün, yani dört gün veya beş gün. Ben çok fazla yedi sekiz gün bekletmiyorum. Hamurum güzel kabardıysa ertesi günü hemen seriyorum. Şimdi ben bunu biraz daha yoğuracağım ve kapağını kapatıp sabaha kadar bekleteceğim. Şimdi sıra tarhanalarımı süzgeçten geçirmeye geldi. E, tabii ki daha önce tarhanayı e, bir sofra bezinin üzerine serdim. E, bir kaşık yardımıyla böyle küçük küçük kaşıklarla koydum. Güzelce kurudular. E, bir iki saatte bir ters çevirdim, düz çevirdim. Gölge bir yerde kuruttum tabii ki. Şimdi süzgeçten geçiriyorum güzelce. Geçirdikten sonra da bir müddet yine içeride gölge bir yerde kurutacağız onları. E, İçeride tarhanalarımız güzelce kuruduktan sonra da onları kavanozlara koyup buzdolabında saklayabilirsiniz arkadaşlar. Benim tarhanalarım bu şekilde oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.